Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için Samsung A elli modellerinde Samsung A yetmiş, A yetmiş bir, aslında A elli bir, A yetmiş bir modellerinde artık bu yeni e, Edge ekran özelliği geliyor. Biliyorsunuz eski Samsung e, kullananlar bilirler. Edge ekran vardı arkadaşlar. Ama bu A elli ile A elli bir model, e, A elli ile A yetmiş modellerinde bu mevcut değil. E, şimdi biz bunu bir uygulama sayesinde bu özelliği kazandırabiliyoruz. Birazdan hangi uygulama olduğunu söyleyeceğim. İlk önce size bir Edge ekranı göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ tarafta bir çizgi var. Bu çizgiyi yana doğru kaydırdığınızda Edge ekran geliyor. Ben buraya kalender ekledim. Takvimim, şarkı müzik çalma listesi, hesap makinesi. Hepsi burada gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Pusula, metre, bunları ben ekledim. Buradan ana sayfaya geliyorsunuz. Edge ekran özelliğine giriyorsunuz. Ya da çıkmak istediğinizde direkt orta düğmeyi ittiriyorsunuz yukarıdan aşağı doğru. Arkadaşlar burada e, şuradaki üç çizgiyi tıkladığınızda da Edge ekranınızda bulunan e, uygulamaları buradan ulaşabiliyorsunuz. E, bazı uygulamaları seçebiliyorsunuz. E, bazı uygulamalarda Premier, yani e, e, ödediğiniz takdirde açılan uygulamalar var. Ama uygulama çok güzel. Telefonu hiç kasmadan çalışan bir uygulama arkadaşlar. Şimdi şuraya tıkladığınızda tekrardan buradan direktmen bastığınızda uygulamaların özelliklerine ulaşabiliyorsunuz. Üst taraftaki üç noktayı tıkladığınızda ya da direktmen uygulamanın içerisine girebiliyorsunuz. Şimdi gelin hangi uygulama bu şekilde Edge ekrana çeviriyor telefonumuzu, ondan bahsedelim. Şimdi Play Store üzerinden arkadaşlar indirmeniz gereken Edge ekran yazan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ben yüklediğim için aç özelliği çıktı. Siz bunu kendiniz indirmeniz gerekiyor. Şimdi bir geri gelirsek arkadaşlar iki ayrı e, uygulama var. Gördüğünüz gibi e, ben üst taraftakini yükledim. Şöyle tıklayalım. Buradakini yükledim. Burada da açıklamaları var zaten. E, hemen zaten giriyor. Çok hızlı giriyor. Yan tarafa dokundum pardon. Şöyle tekrardan gireyim Play Store'e. Burada gördüğünüz gibi açıklamalarla ilgili e, yorumlar mevcut. Buradan okuyabilirsiniz. E, hangi nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Kurduktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken Edge ekrana girmek. Burada bu uygulamaya girdikten sonra böyle bir panel gelecek arkadaşlar. İster buradan bir account oluşturabilirsiniz. İster buradan ayarlarına girebilirsiniz. Ee, buradan da gene hangi Edge ekranı aktif hale getirecekseniz onun üzerine tıklamanız gerekiyor. Şimdi bende pusula aktifti. Arayıcı var burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben kapattım, gerek duymadım. Hadi sizin için bir şey ekleyelim. Arayıcı mı diyelim? Ya da başka bir şey ekleyelim. Şurada quick özelliklere e, e, girelim. O çıksın bende. Burada istediğiniz ne varsa arkadaşlar tek tek seçiyorsunuz.
E, isterseniz komple Edge ekranı kapatabiliyorsunuz. Gö- gördüğünüz gibi çizgi gitti e, sağ taraftaki. Tekrar açtığımda Edge ekran aktif hale geliyor. Şuradaki kilit işareti olanlarda arkadaşlar e, ücretli kısım. Bunlara da artık ücret ödeyerek açabiliyorsunuz. Eğer yapmak isteyen de küçük bir maliyetle, yani küçük bir ücret karşılığında bu uygulamanın e, paralı kısmına geçip bu özellikleri de açabilir. Diye bizim kullandığımız ücretsiz kısımlar e, şuradan itibaren, e, takvimden itibaren başlıyor arkadaşlar. Buradaki özellikleri kullanmanızı sağlıyor. Hemen şöyle tekrardan çıkalım. Ben Edge ekranımı bir daha çekeyim. Gördüğünüz gibi daha demin seçmiş olduğum e, ayarlar kısmı bu menüye girdi. Buradan da direkt ben üst tarafa elimi uzatmadan buradan bütün ayarlara uzanabiliyorum. Mesela Bluetooth'u açıp kapatabilirim. Gördüğünüz gibi flash, lamba, geri. Tabi burada bazı uygulamaları açtığınızda izin vermeniz gerekiyor. Şimdi çıkalım. Ben onları sonra ayarlay- ayarlayabilirsiniz. Ee, uygulama kurulumunda ilk mesela takvimi ayarlıyorsanız, Google takvim üzerinden çalışıyorsanız Google takvim üzerinden telefonunuza e, onay vermeniz gerekiyor ki ulaşabilmesi gerekiyor arkadaşlar. İşte müzikleriniz aynı, hesap makinesi aynı. Ee, burada pusula zaten güzel çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve de burada metraj özelliği geliyor. Buraya ana sayfaya tıkladığınızda da arkadaşlar Edge ekranın ana sayfasına girmiş oluyor. Peki bunu ücretli hale nasıl çevireceksiniz? Burada alt tarafta sepet işareti var arkadaşlar. Burada yazıyor zaten e, hangi şeyi istiyorsanız o şekilde ödeme yapıyorsunuz. E, oradan da artık ücretli kısmına geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir sefere mahsus ödüyorsunuz. Bir daha da o uygulamayı çok e, rahat şekilde kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz de zaten gene kullanım özelliği sunuyor ama bazı uygulamaları burada açamıyorsunuz. Ücretliler var, ücretsizler var. Artık o da sizin işinize yarayacak bir şey varsa ücretli kısmına geçmeniz gerekiyor. Yok bana gerek yok diyorsanız zaten mesela burada Sportif var, Spor, Spotify var arkadaşlar. Ee, mesela orada onu açmak istiyorsanız mecburen ödemeniz gerekiyor. Alarm saati var, ses kaydedicisi var, hava durumu var arkadaşlar. Burada kişiler var, kontak dedikleri. Dosyalara ulaşmak istiyorsanız, benim kullanmadığım için pek ben ücretli kısmına bakmıyorum. Ücretsiz kısmı bana yeterli. Zaten gerekli şeyleri de burada veriyor arkadaşlar. Oldukça yeterli buluyorum. Eğer Edge ekran ihtiyacı duyuyorsanız arkadaşlar bu uygulama tam size göre. E, tavsiye ediyoruz. Yani kullan, kullanımı güzel. Telefonu kasma yapmıyor. Herhangi öyle bir reklam meklam yok. Dediğim gibi uygulamanın anca içerisine girerseniz reklam görüyorsunuz. Yani app'ın içeri girdiğinizde bazı reklamlar sizi karşılıyor ama normalde uygulamayı kullanırken telefonunuzda öyle bir reklam özelliği yok arkadaşlar. Rahatsız edici bir reklam yok. E, telefonu kasma yok. Güzel şekilde de akıcı şekilde de telefonda çalışıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Umarım işinize yarayacak bir videodur. He, şundan da bahsedeyim. Şuradaki Edge ekrandaki o çizgiyi e, normal orijinal biliyorsunuz Samsung'un kendi, kendi uygulamasında aşağı yukarı sağa sola kaydırabiliyorsunuz. Ayarlayabiliyordunuz. Bunda onu yapamıyorsunuz. Nerede sabitse orada bırakıyorsunuz. Belki ayarlar kısmında vardır. Ben tam inceleyemedim. Eğer bu uygulamayı yükleyip de inceleyenler, bu özelliği de bilenler lütfen yorumlar kısmına da yazsınlar. Başka arkadaşlarımız da bundan faydalansın. Ben pek incelemedim ayarlarını ama genel ayarlarını sizlere bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.